Arkadaşlar bugün Aşin'le birlikte Minecraft'ın 5.
Ada baba.
bölümünü çekiyoruz.
Ada.
<laughs> Kaan da var burada kuzenim.
Kaan.
Ne oldu Kaan?
Baba.
Bye bye.
Baba.
Ben burada inekler. Heh, siyah koyun.
Bizde koyun var oğlum. 5 tane koyun yakaladım ben. Aa, hemen bir tarladan bizim 3 tane buğdayımız büyüdüyse hemen şey yapalım.
Ekmek.
Aynen hayır buğdayla ben şimdi eve koyun getireceğim.
Ha doğru. 3 tane burada.
Evet bak şu ev boş ya bizim. Aa, bu maden eviymiş. Bak bizim hani normal yaşadığımız ev boş ya şu anda.
Ha.
O evde hayvanları besleyeceğiz.
Ha, bir tane boş evde.
Aynen. Hani var ya bir tane şurası bak boş ev.
Şu karşıdaki mi?
Hı hı. Hani bizim ilk yaşadığımız ev. Bak burada hayvanları besleyeceğiz. Şu merdiveni kıracağız.
Aa, ben bu evi görmedim mi?
Hani biz burada yaşadık ya ilk başta.
Ha. Lan amma küçükmüş ha.
Aynen Egemen de demiş işte. Tanıyorsun sen de Egemen'i zaten mahallede.
Oha, tanımıyorum sen bizi.
Şimdi ben biraz koyun getireceğim.
Ben buraya ektim buğdayları.
İnek bulursam inek getireceğim.
Oğlum inek getirme, ben öldürüyorum.
Neden?
Deri set yapmamız için. Koyun, tavuk da buldum ben.
Tavuklar buğdayla geliyor. Ay buğday diyorum, tohumla geliyor. Dur o tavuğu öldürme.
Aa, gel burada var bir tane daha.
Aynen gördüm. Ben o eve hayvan götüreyim biraz.
Ben götürüyorum.
Tamam, tohum var mı elinde? Heh, gel.
Evet, 3 tane var.
Gel. Tamam, onlar seni takip ediyor. Sen git onlarla.
Elinden çıkart şeyi.
Tamam, çıkardım. Buğday aldım normal.
Gel.
Şimdi biraz koyun...
Çok güzeller lan, peşimizden geliyorlar ya.
Aynen. Biraz koyun bulayım. Bu bölümde tarla yapacağız arkadaşlar. Yani evden tarla. O boşa kalan bir evi tarlaya çevireceğiz işte. Ama hiç koyun bulamıyorum.
Ben ikisini de benden yaptım.
Tamam.
Nerede ev?
İşte o bizim ilk yaşadığımız ev.
Kendim alıştırdım lan ben bunları.
Aha. Aha ben 2 tane daha buldum. Getiriyorum eve. Allah, suya düştüm. Lan siz niye düştünüz?
Oğlum nerede lan bizim ev yaşadığımız ilk? Ha.
İlk yaşadığımız ev mi?
Gel.
Bilsem.
Aga çıkamıyorlar.
Neden?
Gel.
Benim koyunlar şeyler de suyun içine düştü ya. Çıkaracak. Ay.
Aga çıkmıyorlar.
Aha benimkiler çıktı, tamam.
Aga küçükler ya, çıkamıyorlar.
Şey yap o zaman, o eve hani böyle merdiven oluyor ya.
Ha.
Onlardan koyalım.
Merdiven yok ki bende.
Dur bak ben koyacağım şimdi, bekle.
Oğlum çok güzel geliyorlar lan peşimden.
Gel.
Dur lan, burada benimkiler kaldı. Gel. Gel baba. Ah, bir tanesi kaçmış gitmiş.
<laughs> İkisini de vallahi ben kendime can sever yaptım. Fred görüyor musun Fred?
Feed yazısını mı?
Heh.
Evet.
Onu yap.
Tamam, bastım.
Hep senin peşinde oluyorlar.
Gel. Gel bile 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 gel.
Çıkamıyorlar işte diyorum ya.
Tamam, sen onları oyalasana burada. Ben geleceğim.
Tamam. Elinden çıkart buğdayı.
Çıkardım. Meşale al.
Üçü de bende vallahi.
Sakın onları kaçırma oradan. Ben hemen bir şey yapacağım. Aldırmadı bu bahçede.
Eyvah, buğdayım kalmadı. Tohumum kalmadı, çabuk. Lan kaçıyorlar. Buğdayım kalmadı.
Geldim geldim geldim.
Tohum getir, tohum tohum.
Gel. Gel bile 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 gel. Gel. Gel bile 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 gel. Gel.
Ver bana bir tane tohum varsa.
Dur dur. Lan kaçmayın lan. Gel bile bile gel. Gel. Gel bile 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 gel.
Bir şey bakayım.
Gel.
Oğlum o kadar da uzaklaşma onlardan.
Gel. Gel. Gel lan büyükler. Gel bile bile gel. Gel.
Oğlum kaçıyorlar.
Gel bile bile gel gel. Gel buraya. Gel. Ya.
Öbürkü kaçıyor.
Gel.
Heh.
Gel. Gel bile bile gel gel. Gel bile bile gel.
Oğlum ver ya, ben pro yaparım. Ben iyi yapıyorum o işi.
Gel.
At bana bir tane, ben yaparım.
Al buradan kopar şeyden.
Nerede?
Tarladan.
Aa, doğru lan. Tarladan mı alıyorum?
Hadi. Hadi gel.
Gel bili bili. Gel bili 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 bili.
Hadi giriyorlar, hadi hadi. Bir tanesi girdi.
Gel gel. Gel bili bili bili.
Hadi hadi. Şimdi 3 2 1 kapıyı kapa. Tamam.
Yes.
3 2 1 çık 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 çık.
Sen çık. Gel bili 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 bili.
Hemen çık hemen çık hemen çık.
Gel bili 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 bili.
Çıkabiliyorsan çık şimdi.
Lan lan lan. Ha, kapattım.
Hemen kapa. Evet.
Bizdeler. Ben şu tohumu ekeyim.
Tamamdır.
Ektim. Oğlum bizim bu tarlada hiç su yok lan, ölecekler.
Aynen ha. 3 tane demir bulup kova yapmamız lazım. Su getirmemiz için. Ne yapalım? Bitirelim mi videoyu? Tarlamızı yaptık, şeyimizi yaptık, çiftliğimizi yaptık.
Ya başka hayvanlar da getirelim. Bak şurada bir tane.
Yok, cihazın hafızası yetersiz dedi de daha demin. Video kapanır diye korkuyorum.
Ha. Tamam o zaman bitirelim.
Dur birazdan bitirelim.
Ben kırmızı kum buldum.
Birazdan bitiririz. Ben bir tane yavru koyun getireceğim. <laughs> Yavru koyun getiriyorum ben.
Ben de kırmızı.
2 tane yavru koyun getiriyorum.
Kömürümüz var mı?
Kömür var bende. 15 tane.
Yes. Cam yapabiliriz.
Yani cam mı yapalım?
Kum var bende.
Tamam. Tahtayla da pişirebilirsin de kömürle pişirelim.
Kömürle daha iyi olur.
Gel bili bili gel. Bu da bana takıldı ya. Gel bili bili gel gel.
20 tane yeter mi?
Ne?
Şey.
Yasin şeyin çiftliğin önüne gelsen.
Geliyorum.
Şey sen tohumla şeyleri tut. O tavukları tut, ben koyunları sokayım içeri. Kaçmasınlar. Tohum var mı elinde hiç? Gel.
Tohum yok.
Gel.
Lan kaçtı bir tanesi. Açayım mı kapıyı?
Aç aç. Gel bili bili gel gel gel. Gel.
Gir lan gir. Çıkıyorlar.
Allah belanızı ya.
Lan.
Bir tane koyunumuz var. Başka hiçbir pohumuz yok.
Dur ben tohumla getireceğim onları.
Tamam, sen tohumlu onları getir. Sen de kaçma sakın.
Sen koyunu tut.
Gel buraya. Gel.
Lan çıkmadı ki bu bok. Dur ben çopayla düzelteyim şunu.
Gel. Gel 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 gel. Gel içeri gel.
Ha, ben şunları getiriyorum. Gel bile bile bile.
Ben iki tane koyunu içeri soktum.
Gel bile bile bile. Gel bile bile bile.
Ama kapıyı açık tutabilirim çünkü elimde buğday var.
Gel bile bile bile. Kapıyı açık tutma, ben getiriyorum.
Tamam getirsen. Ben kapıyı şu anda açık tutuyorum.
Gel bile bile bile. Gel bile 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 bile. Gel.
Ne getiriyorsun, tavuk mu?
Aynen. Gel bile bile bile. Gel bile bile bile.
Şuraya çıkabilir miyim ben?
Gel bile bile. Heh! Oldu.
Tamamdır.
Dur şu kumu da kırayım.
Evet. Kır onu da. Evet arkadaşlar, bu videolukta bizden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.